Bir şifreli atıyorum.
Ee, Engin yatak vermemişsiniz.
Verdi verdi ya.
Yok gözükmüyor
Yok
Kadir abi.
abi.
yok vermedim. İsim ne?
Ee, saklı oyuncu.
Saklı oyuncu.
Engin senin vermen lazım. Ver.
Bana doğru koş.
Limon gönderdiğin için.
Öldüm.
Çok teşekkür ederim.
Ver abi, ver abi.
Sağ ol.
Yatağı verdin mi?
Yok görünmüyor ben. Ha göründü.
Öldüm ya.
Tamam verdim.
Ne olur ne olmaz.
Tamam, sağ olasın.
Şifreli var üstünde.
Emirhan Limon için teşekkür ederim.
Attım abi.
Boğuldum.
Aa, abi.
Aa, süreli yatak varmış.
Şöyle bir dakika.
Sü- Sen yeni yatak mı attın?
İçeride biri mi var?
Fatih soğan.
Patates soğan, patates soğan, patates.
Evet ağalar nereye geliyor?
Aga ee, H sekiz, H yedi civarı.
Tamam. Ne istiyorsunuz yoldan? Silah S M G Thompson.
Kanka bize bir tane A K getir yeter ya.
A K zor.
<laughs> Niye?
E, bulabilirsem Python S M G Thompson. üç kategori ve Yaroto.
Aynen.
Semoto.
Yarı oto, yarı oto, yarı oto.
Tamam on beş dakika.
Hadi bak.
Eler alıp direkt oyuna gitmek lazım.
Aynen. Ama scrap lazım onun için.
Hmm.
Ee, kanka.
Selamun aleyküm. Hi guys bro.
I guess bro.
sekiz tane halat, üç tane muşamba aldım.
Ve aleykümselam. Çok iyi kanka.
Duydun mu? Bunları hemen keten yapalım, hep birlikte gidelim.
Giyecek bir şey var mı?
Var abi. Şurada ayı eti var. Burada. Baktım sandıkta.
Giyecek.
Hadi sen de hazırla.
Ben giyecek arıyorum. Yiyecek değil.
Ha, yiyecek mi? Biz çıkıyoruz.
Ben de çıkayım. Niye? Ben ne yapacağım burada? Beni de al. Ha, şifre, şifremiz ne?
Tamam hadi.
Bu şifreyi değiştirmek lazım.
Aynı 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 şey.
Official şifresini değiştirmek lazım.
Ben burada odun topluyorum.
Aynen onu değiştirin ya.
Tamam.
Yeni bir şifre belirleyelim.
Madenciliğe gidelim abi. Keten işini çözelim önce.
Nerede madencilik abi?
Yakın yakın.
Dibimiz dibimiz. Gel Kadir abi.
Tamam gidelim abi oraya. Ama ok yay lazım bize.
Yakılır yakılır.
Allah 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 Allah. Hücum. Aleyküm selam.
Bir saat
Efer hoş geldin.
Eritmeye başlıyorum hacı.
Hücum. Erit hemen savunmadayız abi. Ben şu
Kanka arkana şunları da attım, bunları da at.
Tamam, ben şu yol lootuna bakacağım. Ko- orada korumada kalın abi.
Keten yok ya piyasada.
Çok iyi. Çok iyi çıkıyor keten.
Keteni eritip çıkaracaksın abi. Böyle yoldan e, şeyle bulamazsın.
Yok, okyay yapardım en azından oraya gelen.
Keten çıkacak abi.
Apo ben, sen gelmeye çalışma. Ben sana yatak basıyorum.
Şey buldum, kırmızı neymiş bu? Kök kök birleştirici buldum abi.
Sen bas da ben belki yoldan loot bulurum. Tamam lazım o, eritmeyin.
Abi şu an elektrik sistemi çok ilerli zamanlardan.
Ya abi bulunduracaksın bunları elinde.
Abi
Eritmeyeceksin.
güneş paneli bulduğun an işin çok...
Ma- maden yok mu? Maden kasayım ya. Şurada bir sürü maden gördüm. Onları bir alayım. Küçük öyle bulundu.
Abi bu tamam. Gel gidelim istersen. Eve bırakalım isterseniz.
Şunları almayayım mı metalleri?
Al abi.
Biri bana sıkıyor.
Bak ok başladı. Ben çık kaçıyorum abi.
Sen
Kaç kaç.
Bana ok sıkıyor biri.
kaç eve kaç. Okumuz hiçbir şeyimiz yok ama.
iki yüz kırk tane keten var üstünde. Heba etmeyelim onu.
Geliyorum ben de arkandayım.
Tamam.
Mızraklıyım oku.
Adam çıplak, gelin gelin.
Ama bir şeyim yok. O gerçi onun okunu yayına alalım ya. Saklan. Ben burada saklanıyorum.
Adı üstünde saklı oyuncu.
İki kişiler.
O üç kişilerse
Oo.
Ya, geri kaç.
kaçalım abi ya.
Kaçın kaç.
Nerede senin okun yayın?
Arbalet var adamlar.
Dört kişi, dört. Dört kişi.
İyi.
Dört kişiler.
Allah gene mi sen geldin ya? Ekranıma gelip duruyor, sinir ediyor beni.
Nelerle bulmuşlar neler.
Bu sunucunun burada kalacağımızdan emin misiniz? Şu an önümüzde dokuz kişi ekip geçti.
Öldüm.
Bunlar kapıyı bile kırarlar. Metal eritin, hemen metal kapı koyun.
Var abi ver merak etme. Aha. Kapı, metal kapı basıyorum. Basamıyorum. yüz elli istiyorum. Ee, fırın.
Yatak süresi var.
Aha scrap'leri buldum.
Ketenleri koydum abi.
Yakıt yok mu?
Dışarıdakiler adamlar herhalde değil mi?
Dışarıda adam var.
Görmüyor musun ayak seslerini?
Evet var.
Ne sandın?
Abi yakıt olsa scrap buldum. Getirirdim.
Biz arkasında
Evet.
<coughs> Official'da oil keyfisi.
Evet.
Hazır abi oil yapın, oil yaparken hemen
su motoru çalışıyor.
Lan.
Gözlerim ağrıyor.
Mete abicim bu sana gelsin.
E P O. Gene mi takip?
Vallahi Taha'cığım yemek bana da lazım. yirmi dört açlığım var. Şu mitpeki kesip yiyelim ya.
Ne takip ediyorsun da takibi bırakıyorsun?
Niye kesiyor?
Ben seni takip ediyorum, bırakmadım daha ilk takibimden beri.
<laughs> Devireceğim la, dur la. <laughs> Bizim, bizim tekne daha hızlı. <laughs> Aha.
Ulan abi abi yapma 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 abi yapma abi abi dur abi devrilecek.
Aha.
Abi ben ısıtı yüz yedim. <laughs>
Bir tekneyin, kürek çekin, kürek çekin.
Ya.
Oğlum bunlar bizi nasıl geçti?
Hadi bakayım.
<laughs> Hadi tekne farkı.
Vay.
Abi var mı?
Oo, arayı da açıyoruz ha.
Yıllarımızı verdik biz bu işe kardeş.
Bak Vezi'yi önden yolladık. Keşif yapıyor.
Vecihi.
K N T'ler yine bir yeri raidledi aga.
K N T'ye bak. Girdim diyor bak. Ta nereye girdin ta?
B C'ye girmiştir belki.
Ha dur çekeyim onu.
Ta nereye girdin? Ta nereye girdin ta? <laughs> Kadir. Zorlama kanka.
Buraya ya bilmiyorum.
Zorlama.
Canımı istedim abi.
Taha Discord'da yok.
Buraya.
Ne diyorsun? Ne diyorsun?
Ta.
Ta.
Taha nereye girdin Taha?
Bizimkine girmeyeceksin oğlum.
Bizimkine girmeyeceksin oğlum.
Girmeyeceksin oğlum. Oğlum.
La orada arkadan ok atan kim? Bak ne kadar çok arkada kaldılar.
Oho.
Harbiden ya.
Oha.
<laughs> Vallahi ben attım yanlışlıkla, kafanın üstüne atmıştı.
Sağ ol abi. kırk canım kaldı.
Abi Fiko'ya varken düşmana gerek yok abi.
kırk canım kaldı abi, sağ ol ya.
Aynen abi.
<laughs> Abi boynuzun üstünden attım, sana çarptı.
Aynısını bana da yaptı.
Dur.
Abi seni en azından bak seni en azından biraz canını bırakıyor. Beni direkt öldürüyor.
B ile vuruyor adam.
<laughs>
Abi sen sürsene, benim canım çok az.
Hadi.
Oh bir de ıslaklık yedim.
Allah'ım yarabbim. Vallahi kafanın üstünden attım, oku geldi çarptı. <laughs> Dur bir dakika.
Esnaf ha, bandaj bassana be varsa.
Açlık var ya.
Abi uzaktan birleşikte vuracağız mı yoksa patata gireceğiz?
Allah'ım. Birleşik de vururuz herhalde ya.
Bastın mı abi?
Vezi temizliyor ya.
Aynen abi.
Yüksek hızlı var şimdi.
Ben de yüksek hızlı bastım ya. Biraz.
Çok iyi abi birleşik.
Yüzde yüz ıslaklık diyorum
Daha basayım mı Engin abi?
Ben ıslaklık var.
ya.
Hazmat alırsın oraya gidince ya.
Efendim?
Bir hazmatı versene şimdilik kanka Kadir.
Şeyin içine koy, çantanın şeyin içine at.
Ha, koyayım şunu.
Senin ıslaklığın kaç Efkan?
on iki.
Abi eşyalarını çıkar oraya. Soyun.
Hemen vereceğim kanka.
Yer değişti sonra. Ben eşya bıraktım oraya.
Kimse yok herhalde oil'de.
Yok abi yok.
Saklı oyuncu D C'sindeyim demiş. Özkan müsaitsen çeksene.
Güzel.
Ekibin çekme yetkisi var.
Ha, var mı? Abi Engin abi geç sen.
Geç.
Ya Engin müsaitse Engin çeksin. ben, Ben, ben tekne kullanıyorum.
Kanka koydum öne.
Oğlum abi.
Adam mı var?
Bot var.
Alt, Alt botu temizlediysen girelim.
Benim abi.
Aha.
Evet.
Alt temiz. Yine bir tane.
Temizlemeyelim mi? Öyle mi girelim? Hadi ya, binin yanaşın gidelim. Bin bin bin.
Bir dakika abi.
Vurdum la. Ona da. Neyse hadi binelim.
İşte.
Abi beş elli altı mermi buldum.
Allahu Ekber, Allahu Ekber.
Ben gideyim, bende şey var.
Allah Ekber. Birbirimizi sıkıştırmayalım abi.
Öyle giderseniz sıkıştırırsınız abi.
Ben de iki D B var.
Allah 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 Allah.
Aşağıdayım.
Çekiyorum.
Çek. Şöyle biz üste gitsek.
H S yedi. Geldi, başladı.
Öldü. Onu ben alayım.
Bir tane daha geliyor. Dikkat edin.
Geldi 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 geldi.
Geldi geldi.
Helal. Bir tane daha var.
Çek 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 abi.
Ketene ihtiyacım var abi.
Gelecek gelecek. Geldi.
Vurma lan bana.
Öldü. Bir tane daha geliyor.
Şu Engin abi çeksene arkadaşı. Ş- şeye Discord'da.
Dur ben, dur ben çekiyorum abi. Dur ben çekiyorum.
Şırınga çıktı.
Yapacağım. Bende var şimdi.
İki tane var, iki tane var.
Geri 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 geri.
Geliyor geliyor.
Gelsin. Gel gel. Ha bizim.
Kaç geri kaç, canı az olan geri kaçsın. O zaman kesmeye devam.
Yakın. Bloklamayın birbirinizi.
Ulan pompalı sıkacaktım.
Helal.
Oh! yirmi canım kaldı.
Şırınga var.
Helal. Var mı canım?
Bandaj olan yok.
Öleceğim öleceğim canım. İki.
Ne, neredesin neredesin kim o?
Ben ben.
Attım ben abi.
Canım iki benim.
Su atıyorum. Su atıyorum.
Al al.
Canı az olana.
Bandaj attım yere.
Eyvallah.
Canı olan kim? Az olan. Engin.
Abi on bir canım var.
Açıktaki tekne ne? Açıktaki tekne.
Abi o adam yok herhalde ya. Bir bakarız üzerine.
Oğlum Kadir beni öldürmüşsün ya.
Gir gir gir.
Pompalıyı da dayayım kafasına ya.
Ha takıldım. Nerede?
Üstünde.
Oo, üstten de geliyor. Kaç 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 kaç.
Vur vur. Öleceğim öleceğim.
Vurdum bir.
Evet.
Onu bayağı vurdum.
Öldü biri. Bir tane daha var altta. Dikkat et.
Burada bir tane daha var ya.
H S yedi. Oo öleceğim lan.
Oo.
Arka arka Fatih.
Abi benim canım yok.
<laughs>
Kaç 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 kaç.
Oo, oo, çok geliyor, çok geliyor, çok geliyor.
Oo.
Çık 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 çık.
Oo.
Çok geliyor, çok geliyor, çok geliyor. Yapma gel.
Altta iki kişi geldi abi.
Oğlum sağ ol.
Aa, altta çok kişi var.
Tek tek çekelim abi.
Ee, abi bana kumaş atabilir misin?
Neredesin? Al.
Yanındayım yanındayım.
Açlığım var ya.
Lan bir silah da çıkmaz mı be? Ben şırıngayı harcıyorum beyler, haberiniz olsun.
Tek tek. Harca harca. Eşimin kabuğunu verdi. Nereden çektiniz?
Abi e, yeşil kart olduğu yerde. Burada adam gelecek.
Nişan alın. Sabit durun, nişan alın.
Adam gel abi gel gel arkadan gel arkadan gel.
Ha düştü.
Oradan gel.
Allah!
Fikret abi ne yapıyorsun abi? Çık abi.
Kafasına sıktım ölmedi ya.
Bir kumaş falan var mı? Aa,
Bende bende yok.
Düştü abi.
on sekiz canım kaldı.
Öldü.
Buradaki de öldü abi.
Onu aldım.
Can verin adama.
Test,
Adama can verin, benim açlığım da var ya.
testere çıktı. Keseyim abi bunu.
Yemek.
Çekiyorum bir tane.
Benim de elli üç canım var ya.
Çekemiyorum. Bir şey diyeyim mi?
Hah.
Hadi oğlum loot. Ay sıçayım ya. H Q çıktı. Askeriden.
En yukarı çıkan var mı?
Ben en yukarıdayım şu an.
Geliyorum yavaş.
Keten lazım, keten lazım.
Abi bandaj atayım.
At bakayım.
Bot kalmadı böyle.
Mavi kartını.
At Özkan.
He?
Bandaj atacaktım. Ha. Oo, sağ olasın.
Üç tane attım ya. Aşağıda Engin abinin lootu var, onu alayım ben.
Engin öldü mü?
Evet.
Soğuktan.
Ah canım.
Soğuktan.
<laughs> Yazık.
Oo, giysi dolabı çıktı.
Üst taraf temiz mi?
Bitti bitti.
Temiz abi.
Öyle desence niye aşağıda geziyoruz o zaman?
Ama bot var abi. Ses geliyor.
Ha şeyin içinde gel gel.
Yok aşağıda.
Burada burada.
Aa, aşağıda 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 aşağıda. Ana öleceğim.
Bunun içinde de var. Sıkışmış.
Merdivene gelsin öldürelim.
Aa.
Yukarı çık, yukarı çık.
Abi yukarı nereden çıkacağım?
Merdivenden.
Geliyorum abi.
Allah arkada.
Altta altta. Lan.
H S yedi oha bana bir tane vurdu ya. Ben, ben gelirsem ölürüm abi, ben gidemem.
Gelecek hemen. Öldü. Hadi oğlum be.
yirmi beş yirmi canım var ya.
Güçlendirilmiş cam. Güzel. Cenaze olan kim var?
Kötü mü? on dokuz canım var.
Ben abi.
Gel gel. Fikret abi.
Açlığım var benim ama.
Al bunu.
Yani yemek lazım bana.
Al bunu al bunu sen.
Oo bak bunu severim işte.
Hadi gel sana
İlla.
Kimin canı az keteni vereyim olmazsa.
şırınga vereyim sana.
Bir tane de şırıngam var.
Bir şey
Aga
Abi
çıkmadı ya.
bitti.
bir tane şırınga bırakalım da altta bir tane bot var abi.
Bir tane şırınga var. Alan büyük N P C'leri de çağıramıyoruz değil mi?
Aynen.
Kart lazım.
Ah be. Hiçbir şey çıkmadı değil mi? Gidelim,
Baş.
Ay,
biz gidelim kart ayarlayalım abi.
aynen.
Şeyin e, Engin'in loot'unu alın.
Vallahi
Hemen arka tarafta. Bunun arkası bura.
Ben doldum doldum.
gide, gider, gidelim karta oynayalım ya.
Doldun mu? Alıyorum ben.
Hemen eve dönelim. Aç, açlıktan ölmeyelim. O Engin'in
Lan bu Skapeli'yi kim getirdi?
Ne?
Skapeli bizden mi?
Kim?
Yo.
Oğlum buraya Skapeliler indi. Raid'e başladı.
kimin evine?
Büyük mü?
Abi kaç kişi bunlar?
Bizim ev,
Geçmiş olsun.
Eyvah eyvah.
bizim eve mi geldiler?
Abi ilk evimize geldi.
Kanka. Kill çekeceğim bak ona göre ciddiysen.
Abi yemin billah ediyorum. Skapeli indi ama ne ki, kill çeksen ne yapacaksın?
Loot'u alın benim.
Abi doldum.
Abi ses çıkarma. Ses çıkarma. Fırınları kapatsam mı ki? Aa başladı raid.
Olur mu? O
Metal gördü diye geldi bu. Duvar çekelim. Metal gördü diye geldi.
Kanka.
Duvar duvar. Duvar çekelim. Düz duvar, düz duvar, duvar, duvar.
Kanka.
Kill çekiyorum abi ben.
H Q var. Düz duvar, düz.
Kill çekiyorum.
Çek çek kill çek.
Nerede?
Kapı koy.
Tokmak nerede? Ha?
Kapı koy.
Boş ver, düz duvar.
Hayır hayır. Bir kapı daha koyalım, zaman kazanalım.
Özkan sen lootları alırsın.
Abi nereye koyacaksın? Aa girdi ikinci kapı.
O meta hemen şey basmam lazım. Pompalı basmam lazım.
Şu yatak kimin? Şu yatağı alın.
Onu kırmasan diyeceğim de.
Kim geçiyorum bunları?
Oo.
Pompalı bastım. Hemen basılsın. Ta taş barikat bilen var mı?
Fırın koyun oraya. Ben biliyorum abi.
Aynen fırını koy Engin. Son kapı galiba. Son kapı.
Ya bitti artık.
Ya of.
Bitti. K N T'ler baba.
T N T lan.
Ulan.
Abi Ömer ağzın ne som ağzısın sen ya.
Kanka ben size söyledim ya.
Ulan.
Bitti.
Patlayıcı mermi.
Buradalara yazık.
Ben size söyledim aga.
Buradan da öbür eve geçmezse benim adım Engin değil.
<laughs> Şöyle gidelim abi.
Abi buradakiler gidelim şöyle.